Konularına göre atasözleri serimizden bir sonraki videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda keder konulu en güzel üç atasözünü sizlerle paylaşıyorum. Dertli derdini yanmış, dertsiz türkü sanmış. Bu atasözünde dertli insan bu durumdan kurtulmak için dertsiz birinden yardım isterse o kişi çekilen acıyı bilmediği için onun durumunu fazla üzülmez. Bir diğer atasözümüz, dertleri mezada vermişler, herkes kendi derdini arayıp bulmuş. Kişi kendi derdi büyük görünür ama başkalarının dertlerini duyduğunda kendi derdine sevinir. Üçüncü atasözümüz, dertsiz bir kabak varmış, onun da başını yarıp içini oymuşlar. Bu atasözünün anlamını yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Esen kalın.
Nedirolog. Takip et, öğren, beğen, paylaş. Nedirolog.